Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, mübarek Miraç Kandili, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miraca yükseldiği o kutlu gece. İslam aleminde çok özel bir yeri bulunan bir gece. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hüzün yılı dediğimiz o Hatice annemizi kaybettiği, amcası Ebu Talib'i kaybettiği sene Allahu Teala adeta sevgili peygamberimizi teselli etmek için, ya sevgilimiz peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Sidre-i Münteha'ya yücelttiği, yükselttiği gece ve nice kardeşlerim müjdelerle döndü. Beş vakit namaz o gece biliyorsun farz kılındı. Efendim Amener Resulü ayetleri, Bakara suresinin on ayeti, o son ayetleri, son iki ayeti ve şirke düşmeyenlerin affedileceğinin müjdesiyle Peygamberimiz döndü. Dolayısıyla Miraç gecesi demek Müslümanlar için namaz gecesi demektir kardeşlerim. Namaz gecesi. Bu İsra gecesinde, namaz Miraç gecesinde bir Müslüman hangi namazları kılmalı, nasıl ibadetler yapmalı? Allah nasip ederse ondan bahsedeceğiz. Peygamberimizin hicretinden on sekiz ay önce vuku bulmuş Miraç. Efendimiz dediğim gibi Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Allahu Teala'nın huzuruna yükseldiği, o hadisenin yaşandığı gece kardeşlerim Miraç gecesidir. İnşallah. Bu gecede kardeşlerim tabi gecenin esasen gündüzünde oruç tutmak lazım. Akşamını da özellikle namazla değerlendirmek lazım. Çünkü namaz kardeşler müminin miracıdır diyor Peygamberimiz. Hadis-i şerifte öyle ifade ediyor. Es-salatu miracul müminin buyuruyor. Allah dostları da kardeşler Miraç kandilinin gündüzünü oruçla, akşamını da kardeşlerim gecesini de e, zikirlerle, ibadetlerle ve namazlarla ihya etmenin çok önemli olduğunu ifade ediyorlar sevgili kardeşlerim. Bu Miraç gecesinin akşamında e, kaza borcumuz varsa eğer kardeşlerim kaza kılmak İnşallah. Yani bu gecede namaz kılmak çok önemli. Allahu Teala bizi görmek istiyor hocam. Kulunu görmek istiyor. Geçmiş kaza borçlarımız varsa eğer, Ya Rabbi ben bu gece başlıyorum demeli. Bir Müslüman inşallah kaza namazlarını kılmıyorsa, bak işte bir imkan, bir, bir fırsat, bir vesile size hocam.
İnşallah hiç değilse şöyle bir günlük, iki günlük bir kaza namazı kılmak. Bir günlük şöyle bir tane sabah namazı, bir tane öğlen namazı, bir tane ikindi namazı, bir tane akşam namazı, bir tane yatsı namazı. Tamam, çok önemli. Bir tane vitir namazı. Bir günlük, iki günlük. Ha, benim kaza borcum yok Hüseyin Hocam. Ha, ne kadar güzel. O, o çok iyi zaten. Elhamdülillah. O zaman kaza borcu olmayanlar ne yapacak? Onlar da sevgili kardeşlerim, Allah rızası için nafile ibadetler, nafile namazlar kılabilirler. Mesela dua kitaplarında Miraç Kandili'nde Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesi, Miraç gecesinde on iki rekatlık bir nafile namazı mesela tavsiye ediyorlar. on iki rekatlık bir namaz kardeşlerim tavsiye ediliyor. Her rekatta e, Fatiha'dan sonra başka sureler okumak suretiyle on iki rekatlık bir namaz, iki rekatta bir selam vereceğiz. İkişer ikişer kılacağız. Altı tane ikilik ikilik blok halinde kardeşlerim on iki rekat toplam namaz kılmak, nafile namaz kılmak çok önemli. Niyet ettim ya Rabbi Allah rızası için namaz kılmaya, hacet namazı kılmaya, Allah rızası için namaz kılmaya diye niyet edebilirsiniz. Efendim istediğiniz sureleri okuyarak iki rekatta bir selam verir ve namazınızı tamam edersiniz. Namazdan sonra da sevgili kardeşlerim tesbihinizi elinize alın. Yüz defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yüz defa bu tesbih. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahu Teala'yı tesbih ederim. Bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Velhamdülillah. Hamd Allah'a aittir. Ve la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Bu tesbihi kardeşler okuyalım. Yüz defa. Ondan sonra yüz tane istiğfar. Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim. Yüz tane istiğfar, yüz tane de sevgili Peygamberimize aleyhissalatu vesselama salavat-ı şerifi okuyalım. Tamam mı? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. İnşallah bu tesbihleri kardeşlerim okuyalım.
Tekrar ifade ediyorum. İkişer rekatta bir selam vermek suretiyle on iki rekat namaz kılıyoruz. Namazın içerisinde istediğimiz tesbihleri okuyabiliriz. on iki rekatlık namaz tamam olduktan sonra yüz defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber bu tesbihi yüz defa okuyoruz. Ondan sonra sevgili kardeşim yüz tane istiğfar, tevbe istiğfar bu gecede. Peygamberimiz ben her gün yüz defa istiğfar ederim buyuruyor. Tevbe istiğfar okuyor. Biz de günahlarımıza tevbe ederiz. Ondan sonra sevgili peygamberimize salavat getiririz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bak, Miraç gecesi bir yerde ne demek biliyor musun? Recep ayı bitiyor. Recep-i Şerif'in yirmi yedincisi. üç gün kaldı Recep'ten. otuz üç gün sonra da Ramazan demek, biliyor musun? Ramazan-ı Şerif'e de bir yerde dikkat çekiyor. Artık bir ay kaldı Ramazan-ı Şerif'e. Ya belki de bu geçirdiğin son Miraç kandili olabilir. Biraz tefekkür yapmak. Ben kimim? Ben ne yapıyorum? Ben nereden geldim? Nereye gidiyorum? Bunu bir düşünmek lazım. Bir tefekkür etmek lazım. Allah benden ne istiyor? Ben ne yapıyorum? Allahu Teala'nın benden beklediği kulluğun ne kadarı bende var? Bunu kendimize soralım İnşallah. Ondan sonra kardeşlerim kendimiz için, ailemiz için, çoluğumuz, çocuğumuz için İnşallah ellerimizi açalım, Allah'a yalvaralım. Kendimizi affettirelim. Bu gecelerde hocam üç aylar kandiller geçidi demiştim. İşte Regaib gecesi arkada kaldı. Şimdi Miraç. Önümüzde Berat kandili var. Ramazan-ı Şerif'te Kadir gecesi var. İnşallah bu kandillerde kendimizi affettirelim. Allah-u Teala'ya söz verelim. Bu namazları kılalım. Allah-u Teala bize inşallah e, layıkınca değerlendirmeyi nasip ve müyesser eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.